Ay! Ne yaptın? Ya ne yapıyorsun? Ah!
Gel buraya, gel buraya.
Çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm. Al.
Yeni villamızın taşınma süreci başlıyor. Farka bakar mısınız? Perişan durumda kardeşim benim. Gel Traxxas kardeşim benim, gel.
Ay ya.
Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün çok heyecanlıyım çünkü bugün size iki tane harikulade haber vereceğim arkadaşlar. Birincisi Erol abinin yanına gideceğiz. Traxxas'ımıza, o devasa Traxxas'ımıza kavuşacağız arkadaşlar. Onun tekerleklerini, yeni tekerleklerini takacağız ve harikulade bir hale getirmiş olarak tekrardan geri dönüşünü, efsanenin dönüşünü hep birlikte şahit olacağız arkadaşlar. Hemen sonrasında ne yapacağız? Başlıktan da kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere arkadaşlar yeni villamızın taşınma süreci başlıyor ve ona ilişkin bilgileri sizlerle paylaşacağım. Tabii ki de kimler olacak yanımda? Selma ve Yankı olacak arkadaşlar. Şimdi üstüm başımı değişip saçımı başımı bir toparlayıp hemen kamera karşısına tekrardan geliyorum ve video başlıyoruz. Hadi bakalım. Video başlamadan önce like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalımıza abone olup bizleri iki milyon abone yapmayı unutmayın. Hadi bakalım, video başlasın. Arkadaşlar hemen sizlere burada malzemelerimi göstereyim. Hemen gördüğünüz üzere bir tane R C arabamız var. Drift arabamız var arkadaşlar. Bunu çok önceden R C klibinde yakmıştık. Evet, yaktık. Son halinde hemen size şöyle göstereyim. Yeni gelen bir sürü izleyicim var çünkü onlarla paylaşmak istiyorum. Of, bakar mısınız arkadaşlar? R C'nin yarısı yanmış durumda. Klipte yakmıştık. Nasıl yandığını da merak ediyorsunuz arkadaşlar. Klibi izleyebilirsiniz. İşte arabanın içi bu durumda. Sadece üç tane tekerleği var. iki, üç. Ama motor bölümü hala çalışıyor arkadaşlar. Yani sıkıntı olduğunu düşünmüyorum motor bölümünde. O yüzden bunu Erol abiye götüreceğim. Erol abi belki ufak parçalarını, teknik ekipmanlarını belki kullanmak ister, kullanabilir. Belki de çalıştırabilir bunu. Hani çılgın bir abimiz çünkü biliyorsunuz. Olursa öyle bir durum diye Erol abinin yanına bırakacağım. Onun dışında arkadaşlar başka neyimiz var? Traxxas'ın kumandasını aldık. Onu da Erol abiye götüreceğiz bugün. Çünkü Traxxas'ı artık kontak çevireceğiz ve çalıştıracağız arkadaşlar. Bir diğeri, şunu da merak edenler olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir mühimmat deposu. Askeri mühimmat deposu arkadaşlar. Bunu niçin kullanıyoruz? Hemen bunu da yeni gelen izleyicilerim için paylaşayım. R C arabaların içerisinde arkadaşlar bataryalar oluyor. Dolayısıyla bu bataryalarda patlama riski olabiliyor. Daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadık ama yine de tedbiri elden bırakmamak için böyle bir tane askeri mühimmat deposu aldık arkadaşlar. Bunu da Erol abi bize zamanında tavsiye etmişti iki üç yıl önce. Şu gördüğünüz gibi bir sürü batarya var arkadaşlar. Daha içinde şarj aletleri var, kablolar var. Yani R C arabalarla ilgili bütün ekipmanlarımı bunun içerisinde tutuyorum arkadaşlar. Bunu zaten oraya gidince açacağız. Tek tek sizlere gösteririm içinde ne var ne yok, nasıl şarj ediyoruz vesaire. Hemen şunu kapatalım. Evet, bataryalarımızı, kumandamızı, R C arabamızı alıp doğru Erol abinin yanına gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir sürü ekipmanımız var bugün. O yüzden şunları tek tek şöyle bir arabamıza atalım. R C aracımızı da atalım. Mühimmat depomuzda koyduk. Hazır ve nazır.
Evet arkadaşlar, inanılmaz bir heyecan var arkadaşlar içimde çünkü yaz geldi, havalar güzel, mevsimler güzel. Tam da bizim neyimiz? Taşınma zamanımız arkadaşlar. Artık yavaş yavaş villaya taşınma sürecimize başlayacağız inşallah arkadaşlar. Taşınma anlarını da hepsini sizlere kayda alacağım arkadaşlar. Bu konuda en ufak bir endişeniz zaten yoktur diye düşünüyorum beni tanıyorsanız. Benim hayatım vlog, hayatım sizlerle, hayatımı çekiyorum, hayatımı kayda alıyorum. Böyle tam gaz devam ediyoruz hayata arkadaşlar. Hatta şimdi Traxxas'ı tamamladıktan sonra belki villanın o sokaklarında da ara sitenin içerisinde de bir Traxxas show yaparım sizlere. Drift atarım arkadaşlar. İlk denememizi de orada yaparız arkadaşlar. Hadi bakalım tam gaz Erol abi. Evet arkadaşlar, mekana geldik. Selamun aleyküm. Burada Erol diye bir abimiz varmış.
Aleykümselam. Evet, burada her zaman olduğu gibi.
<laughs> Abi ne haber?
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bu arada aslında ben önceden geldim. Öyle sonradan bir giriş yaptık. Çünkü bu kadar eşyayı bir arada taşıyamadım arkadaşlar.
Taşıyamazdım. Doğru.
Abicim Traxxas'ımız ne durumda? Tekerleklerimiz geldi mi gelmedi mi bilmiyorum.
Geldi, tekerleklerimiz hazır.
Sende mi? Tamam, süper. Bu arada bunu gördüm.
Ayakkabı.
E sen bunu tamir etmişsin abi. Ya sen nasıl bir kralsın be.
Evet, bunu tamir et. Çünkü bu birazcık şey bir olaydır.
Vakit mi alıyor?
Ee, biraz vakit alan bir olay olduğu için önceden hallettik ki herhangi bir sıkıntı.
Öyle mi? E nasıl yaptın? İçeriden yaptın sen bunu.
İçeriden tabii.
Bakalım.
Tabii içeriden e, epoksi ve kumaşla.
Aa, bu ne? Ne bu? Epoksi mi?
Kumaş ve epoksi.
Oo arkadaşlar görüyor musunuz tamiri? Bak tadilat yapmış.
O şekilde.
Sizin de R C'niz varsa bu şekilde tamir edebiliyorsunuz. Bunu gönlün isterdi ki çekmek ama Erol abimiz sağ olsun.
Tabii epey uzun sürüyordu çünkü.
Ha olsun abi. Bir de bir numara yazmışsın buraya. O ne isim geliyor abi?
Bu alemde Kosif bir numara.
Eyvallah. Tıpkı senin gibi abicim. <laughs> Şimdi abicim ben sana bir tane R C araba getirdim gördüğün gibi.
Teşekkürler. Evet, hurda.
Bunu getirdim dedim ben, hurda ama dedim sen ya üstad bir adam olduğun için bu arabayı bile tamir edersin diye düşünüyorum hani.
Bunu tamir edecek hiçbir şey kalmamış yalnız.
Tamam kepi, kepte değildi.
<laughs>
Belki dedim hani buna bir tane teker takar. Buraya eksik burada. Yani bilmiyorum motoru falan çalışıyor.
Bakın.
Belki sen kullanırsın. Hani satarsın.
Ya hurda aşağı. Yok canım, satacak bir şey olmaz.
Ta sat para kazan, helal hoş olsun senin olsun. Ne yapmak istiyorsan yap abicim yani. Bizim ev, yani ofiste duracağına gelsin Erol abinin yanında dursun.
Bunu atarız lazım olan birilerine öyle. Tamam.
Belki hayat bulur.
Aa bak.
Evet, mühimmat depomuz var abi. Bataryalarımız yanımızda.
Evet, bataryaları bunun içinde muhafaza ediyorsun. En iyi, en doğrusu bu güvenlikle.
Evet. Evet, bataryalarımızı kontrol edeceğiz.
Bakalım bataryalarımız nedir?
Ne çok bataryam varmış ya. Ya ben bu işe bayağı yatırım yapmışım. <laughs> Bakar mısınız şuraya? Bir tane arabayla başladık. Benzinli bir taneyle başladık. Bugünlere geldik be. Vay be.
Hı.
Abi yok yok, senin sayende her şeyden bilgimiz oldu yani. Şarj aletini bir deneyelim abicim he.
Evet, hücrelerimiz güzel. Evet, şimdi arabamızı bir alalım.
Okey. Şimdi önce bir bakalım bataryalarla çalışacak mı abi?
İlk önce lastikleri bir sökelim.
Tamam.
Lastikleri söküp deneyelim çünkü bu araba vahşi bir araba.
Vahşi ki ne vahşi be. Özledim be kardeşim seni.
Evet.
Özledik be. Oh, şuna bak ya. Hayvan. Şu kamerada böyle duruşa bak ya. Abi onlar benim yedek tekerleğim abi, biliyorsun değil mi? Yalnız var ya abi bir şey diyeceğim.
Olsun.
Öyle bir sürmüşüm ki.
Evet.
Teker, bak yeni tekerleklerle karşılaştırırız. Nasıl silinmiş ya.
Şimdi tabii bu iyice şey olmuş artık.
Düzlenmiş abi.
Düzleşmiş.
Felaket lastik sesi yapacak yalnız artık ha giderken.
Tekerlekli.
Yalnız tekerlekleri harbi düzlemişim be birader.
Hatta after before tekerleklere de bakarız.
Aynen. At gitsin abi, at gitsin.
Parçalanmış güzel bir teker.
O çöp.
Bundan yedek olmaz, bundan olur. Hazır arabanın tekerlekleri yokken bir test edelim aracımızı.
Okey. Görüyorsunuz arkadaşlar, makine burada. Bu arada E S C'yi de daha yeni değişmiştik. Yani yeni dediğim o dönem yeni değişmiştik.
Evet.
Nerede yakmıştım abi ben onu?
Evde ailecek birbirlerinizi çekiyordunuz.
Ha, aile birbirimizi çekerken yankı çekmiştik arkadaşlar bir videoda. Orada E S C yanmıştı arkadaşlar.
Yani bu arabalar ne için? Kullanmak için. İnsan çekmek için değil. Aracımızı
Çıt yapması lazım. Hah, aferin oğluma benim.
bas bakalım.
Hey yavrum benim be. Robot robot.
Evet. Vahşi bir ses.
Her zaman. Abi şimdi biz bu arabayı şey yaptıktan sonra bir yıkamamız lazım. Bak buralar buralar her taraf kum, toz, toprak. Şimdi bu arabayı oto, oto yıkamada yıkayacağım ama ne yapıyorduk önce? Bu E S C su gelse bir şey oluyor mu?
Şimdi yok yok herhangi bir şey olmuyor.
Olmuyor.
Yalnız ilk önce şuna dikkat etmek lazım.
Tamam.
Yıkamadan önce şu fanların olduğu yer, E S C'nin ve motorun fanının olduğu yere güzel bir hava tutacağız.
Aha, evet. Ha tamam.
Hava tuttuktan sonra bunun içindeki o tozlar, bir topraklar gitsin. Ondan sonra arabayı şöyle dikine çevirip oto yıkamada güzelce ilk önce sabun, ondan sonracıma güzel bir şey basınçlı tazikli yıkama.
Okey. Bam bam bam.
Arkasından kurutup metal olan buralara ufak bir V D kırk operasyonu.
Okey. Şuralara gerekir mi?
Tabii yok, buraya gerek yok. Yani pas tutabilecek yerlere ufak bir V D kırk.
V D kırk tamam. Evet arkadaşlar, işte yeni tekerleklerimiz. Erol abimizi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nasıl sattı ürüne, nasıl nasıl Traxxas'a vefa borcu var. Görüyorsunuz, hemen geldi aldı tekerlek. Dedi ki kardeşim ben tekerleksiz bırakmam.
Evet.
Getirdi hemen bir tane tekerlek.
Aynen öyle. Bir tane değil, dört tane.
Dört tane mi? Hadi bakalım.
Evet. Gibi.
Abi baksana bak. Abi bir şey diyeceğim.
Harika bir nasıl nasıl kullanmışlık.
Yalnız farka bakar mısınız? Görebiliyor musunuz farkı? Abi işte emek bu, emek. Bu işte o videolar nasıl çekiliyor, işte böyle çekiliyor kardeşim.
Evet. Görüyor musun?
Bak tekerin ebatında bile fark var abi.
Evet.
Farkında mısın? Bak şuralarına kadar içeri girmiş artık.
Tabii.
Bundan dört tane şimdi takıyoruz Traxxas'a. Traxxas artık yollara geri dönüyor.
Evet öyle.
Yeni ayakkabı almış gibi oldu.
Vallahi billahi. İnsanı mutlu ediyor be. Hayvan ya, şuna baksana.
Senin kadar bu aracı kullanan kişi olmamıştır.
Yok abi vallahi olmamıştır. Bak bunların reklamını yapan adam var. Dude Perfect diye dört beş kişi. Aa, yemin ederim onlar benim kadar kullanmamıştır.
Evet, arabamız şimdi hayata döndü.
Canavar canavar. Ke- kepini vereyim mi?
Evet, ver bakalım kefini de takalım.
Evet arkadaşlar. Kepe kardeşim, kep burada. Kepimizi de verelim Erol abimize. Erol abiciğim şöyle vereyim. Oğlum hayvan oğul hayvanı. Çok büyüksün. İyi, kaliteye bak.
Harika oldu.
Vallahi harika oldu, billahi harika oldu abi.
Buradaki bir numarada.
Erol abinin bir numarası arkadaşlar.
Hayır, Kosif'in bir numarası.
Birbirimize bir numara deyip duruyor. <laughs>
Aracın başına gelmedik hiçbir şey yok. Siz siz olun, sakın bunu kendi aracınızda denemeyin.
Arkadaşlar yedek lastiklerimizi aldık. Evet arkadaşlar artık gitme vakti geldi. Bataryalarımızı şarj ettik. Hop. Ama şarjda kaldı bataryalarımız.
Evet.
Hey yavrum benim. Oğlum ne kadar büyük ya. Hazır mısın kardeşim? Yardıracağız. Birazdan ben bunu bir villanın orada bir deneyeyim abi. Güzelce. Atraksiyonu bol bir şekilde şöyle bir.
İlk önce bir iki yıl bekle diye bir hafif bir kullan. Bir kendine bir gelsin bir şöyle.
Neyse ben bunu alıp gidiyorum o zaman.
Tamam.
Ellerine sağlık.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz abiciğim.
İyi, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Traxxas'ımızı al. Baksana oğlum boyum kadar ya. Hayvan oğlu hayvanı ya. Boyum kadar gidiyoruz bak şöyle. Aracın kasasını atalım. Çok mutluyum ama. Ulan arabayı da bugün uzun bir yere çektik. Oy oy. Omzum çıkacak anasını satayım. Hoppa. Okey. Evet arkadaşlar. Doğru Selma'yı almaya gidiyoruz. Şimdi Selma'yı alacağız. Oradan okula geçeceğiz. Hemen Yankı'yı alıp doğru villanın yolunu tutacağız arkadaşlar. Güzel şeyler olacak inşallah ya yakın zamanda. Heyecanlıyım o yüzden. Bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar. Selma hanımlar da geliyor da kapıyı açmadı. Bir dakika dur. Oy, kameraya dikkat et.
Aa,
Ha, kamera var orada. Hadi gel bakalım. Çok rüzgar var.
ya.
Bugün aptal ediyor rüzgar, söyleyeyim.
Aa, evet, çok fena oldu.
Çok kötü aptal ediyor. Aptal ediyor insanı. Bildiğin gibi değil.
Aptal olanların abi.
<laughs> Bilmiyorum abi. Çok kötü yapıyor yani. Çarpıyor. Arkadaşlar. Yankı'yı aldım okuldan. Uyuyor. Çok yorulmuş bugün. Etkinlik vardı dışarıda. Uyuyor şu anda. Villaya doğru gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, arkada görüyorsunuz villaya geldik. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi mont giydim arkadaşlar. O kadar esiyor ki ve o kadar soğuk esiyor ki anlatamam size. Zaten Selma bakın bakın çarptı Selma'yı şu anda.
Vallahi bak hem soğuk esiyor hem aptal ediyor. Böyle bir rüzgar yok.
Rüzgar yok. Kalk dur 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 açayım. Eyvah, perişan durumda kardeşim benim. <laughs> Eyvahlar olsun, ne durumdasın sen böyle? Traxxas'la çıkartalım. Ya tertemiz bak. Lastikleri görüyor musun kardeşim benim?
Oo evet.
Nasıl? He?
Çok iyi. Şimdi çalışıyor. Oh.
Hayvan ya. Oğlum bunu çıkartmayı bile unuttum bile. Ha şunu açmadan çıkartamam ki. Resmen her şeyi unuttum biliyor musun arabayla ilgili? Okey.
Oo başladı.
Gemi ya. Yemin ediyorum gemi.
Vallahi başladı.
İlk deneme bu. İki sene üzerine şarj ettik Erol abiyle.
Vallahi.
Şimdi biraz villaya onunla birlikte gireceğiz daha doğrusu. <laughs>
O kadar oldu mu Cico hakikaten?
He?
İki yıldır hiç dokunmadın mı?
Birine, birine bak, birine bak, birine bak.
Ay! <laughs>
Fırlıyor oğlum adam. Adam fırlıyor. Oğlum arabayı ben unutmuşum yalnız var ya. Arabayı unutmuşum. Dikkat et. Gaza basacağım. Bir ön kaldırayım.
Of.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Traksi gel kardeşim.
Sakın anneciğim bana getirme. Ay sakın sakın sakın. Sakın bana getirmeyin.
<laughs> Hadi gidelim birlikte. Gel Traksi kardeşim benim gel. Yankı abini takip et.
Yankı çekil.
Gel kardeşim. Yankı'nın ufak kardeşim. Gel. Gel yeni evine gel kardeşim gel. Gel villana gel gel. Hadi gidelim villaya.
Hadi gidelim.
Hadi bak kardeşimle birlikte.
Aynen.
Bir dakika dur bakayım bir aşağı ineceğim.
Bir de böyle gelsin. <laughs> Ay Yankı göremedim ki.
Lan kendime vuruyordum.
Önünü kaldırdı. Ben gördüm de arkadaşlara gösteremedim.
Yankı dikkat et oradan dikkat et.
Yankı çekil anneciğim. Sen, sen gelince kameranın önüne görünmüyor.
Bak şimdi.
Oo. Ay! Ne yaptın?
Lan!
Ya ne yapıyorsun? Ay, ah, çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Gel buraya gel buraya.
Al. Ne yaptın Cico?
Basma dur. Bak yanlışlıkla oldu. Vallahi yanlış. Fren yapacağım diye.
Ah. Çok kötüyüm.
Arkadaşlar Selma ablanız felaket durumda şu an.
Çok kötüyüm.
Dur Yankı. Dur.
Ah.
Kumandayı kapatalım.
Bak burası var ya.
Neresi? Bakayım arkadaşlar işte her zaman dediğim gibi çocuk oyunları değil, oyuncağı değil bu.
Tam burası çürüyecek ya, ben biliyorum. Ah ah ah.
Bu araba biraz böyle güçlü.
Hayır ben az önce ayağımı şöyle açmasaydım orada o da çarpmıştı ki.
Tabii ilki de çarpmıştı.
Yukarı çıkarken şöyle açtım görünce ama ondan sonra döndüm.
İşte bu niye biliyor musun? Bu niye biliyor musun? Bu niye biliyor musun? Antrenmansızlıktan oluyor.
<laughs> Benim değil ama.
Bunu oğlum unuttum işte.
Ha senin.
Unutmuşum.
Evet bence de benim antrenman sorunum olsaydı ben şunu yapamazdım yani.
Unutmuşum. Harbiden kendimi şu an kendimi şu an suçlu gibi hissettim ya. Ağlayacağım herhalde.
Acıdı mı?
Çok acıdı.
Tırmıkladı mı seni?
Ya ne tırmıkla.
Bence tırmıklamadı. Bence şu arkası değdi.
Ya Cici sen ne? Ya üf, dur. Bak, bak, bak.
Bakayım.
Komple çürüyecek burası.
Oha! Oha!
Bak, komple çürüyecek burası.
Komple yürüyecek burası. Kardeşim kusura bakma ya.
Of.
Bilerek olmadı.
Çok kötüyüm.
Arkadaşlar işte aynı akşam Selma'nın bacağının hali. Her iki bacağı da mosmor oldu arkadaşlar. Muhtemelen bir iki gün içerisinde daha da moraracaktır. Buradan Seloş'tan özür diliyorum. Vallahi kusura bakmasın. Uzun zaman kullanmadığım için bir anda bir hata yaptım arkadaşlar. Kendisine de buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sizler de yorumlara Selma'ya bir geçmiş olsun yazarsınız arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hadi bakalım devam ediyoruz. Yok babam sen şu an şu an ben yaptıysam sen kesin yaparsın hata.
Hayır hayır, bana bana benden uzak dur.
Değil mi? Al sen kameranı çek.
Bana yaklaştırma. Ben zaten kameramı çekiyordum Cico.
Sen kameranı çek. Tamam kamerayı çek.
Ben zaten.
Arabadan çekilin. Önünden çekilin. Hala önünde duruyorsun ama kardeşim.
E ne yapayım, çekiyorum ya. Bana getirme artık.
Hadi aşağı, hadi eve gidelim hadi.
Hadi.
Oğlum ara- araba var ya, bir şey diyeceğim.
Çok berbatım şu an.
Araba bir geri döndü, bir döndü yani. Hayvan. Hadi kapına git, hadi kapıya, hadi kapıya. Terbiyesiz.
Kötü. Şurayı ya. Şurası, şurası, şu kısmını diyorum.
Heh.
Diz kapağımın hemen arkası.
Orada da mı var diyorsun?
Tabii tabii orayı da yani.
Kötü oldu ya Selma arkadaşlar. Ama diyorum ya tamamıyla acemilik ve
Ayı saldırmış <laughs> Cico. Ayı saldırmış gibi hissettim yani.
ama ayı gibi zaten.
Bildiğin gerçekten saldırıya uğramış gibi hissettim kendimi.
Ama ama ayı gibi zaten. Ayı gibi zoom yapsan ayı gibi yankı kadar baksana. Evet arkadaşlar, Traxxas'ı bir susturalım şimdi. Hadi bakalım şimdi artık ne yapıyoruz? Şimdi evimize giriyoruz arkadaşlar. Evle ilgili size güzel haberlerimiz var. Onları vereceğiz.
Evet.
Bir de aşağılara bakalım yeni bir şeyler var mı ufak tefek? Varsa hemen görüntüyü çekeceğiz zaten tekte.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Hadi bakalım girelim. Geçin bakalım, geçin bakalım, geçin bakalım. Evet arkadaşlar evimize geldik. Şimdi bir bahçeye inelim, bahçede güzel haber verelim.
Evet.
Işıl ışıl verelim.
Tamam, aynen.
Oğlum ev yalnız var ya, gözüme acayip pis göründü ya. Şimdi biz kendi içimizde yani Selma ile birlikte ne yapabiliriz, nereyi nasıl kullanırız diye bir bakacağız. Belki onu baktıktan sonra sizlerle de bir bilgiler ufak tefek paylaşırız birazdan. Ama önce gelin isterseniz bir aşağı inelim. Tamam, görünen o ki şu an için herhangi bir değişikliğimiz yok.
Evet.
Gel dışarı çıkalım. Bahçemizde de görünen bir değişikliğimiz yok arkadaşlar. Yan taraf bak çiçek dikmişler.
Aa, evet.
Güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar hemen size haberi veriyorum. Biz arkadaşlar bu eve, yani yeni evimize en sonunda yıllar <laughs> yıllar sonra daha tam olarak hazır olmasa da taşınıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Taşınma işlemlerine başlıyoruz. Ne zaman başlıyoruz? Önümüzdeki haftada başlayabiliriz. Evin içerisinde biliyorsunuz son geldiğimizde gördüğümüz çatı katından su alıyordu. Bir de şu kattan bir su alıyordu arkadaşlar. Oraların rötuşunu söyledim ben.
Felaket rüzgar var.
Çok fena.
Oranın rötuşunu Ersin abilere söyledim. Oranın rötuşunu yapmalı yapılmasını bekliyorum. O yapılır yapılmaz eve hemen temizlik için geleceğiz.
Hemen geçeceğiz.
Hatta temizliğin de bir kısmını bizler yapıyor olacağız muhtemelen. Onu da güzel bir videolaştırırız.
Evet.
Temizlik biter bitmez kapılarımızı kapatacağız. Pencerelerimizi kapatacağız arkadaşlar. Ve doğru eşyaları buraya getireceğiz. Bir anda bütün eşyaları getirmeyeceğiz. Zaten önceki evde kullandığımız hiçbir eşyayı bu eve aktarmayacağız arkadaşlar. Ve Selma hanımlar isterse o evi, o eşyaları Çanakkale'de saklayabilir.
Başka bir eve taşıyabiliriz.
Ya başka bir evi var, varsa oraya taşıyabilir.
Evi varsa diyor, hayır. Bir başka evimiz olduğunda oraya direkt geçirebiliriz.
Aynen bir şekilde öyle olacak arkadaşlar.
Yaparız. Yenileyebiliriz onları falan.
Aynen. Peki arkadaşlar biz buraya ne getireceğiz? Buraya önceki evimizden bir kere televizyonumuzu götüreceğiz.
Evet.
Çünkü televizyon gerçekten diğer evde alt sehpasını bile almamıştık hiç. Kısmetse alt sehpayı alacağız arkadaşlar.
Hı hı.
Ondan sonra çamaşır makinemizi, buzdolabımızı, böyle belli başlı büyük demirbaşları.
Elektronik, bir de Yankı'nın odası çok yeniydi, onu getireceğiz.
Aynen, bir de Yankı'nın odası sıfırdı arkadaşlar. Daha yeni geçen sene mi yaptırdık?
Evet.
Ondan önceki sene mi yaptırdık?
Yaptırım. Bir yıl önce yaptırmıştık, evet.
Aynen. Sonraki zamanlarda da işte atıyorum belki aydan aya, belki on beş günde bir falan oturma odasını alacağız. Yatak odasını alacağız. En sonunda da benim ofisteki malzemeleri buraya taşınma aşaması olacak. Ee, şimdi isterseniz biz bir içeri girelim, bir bakalım ne yapacağız, ne planlıyoruz.
Evet. Ne?
Onu da sizlerle birazdan paylaşacağım.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi bizim burası yatak odamızdı ya. Bu yatak odasının hemen çıkışındaki şurada bir oda vardı biliyorsunuz.
Burası.
Bu odayı giyinme odası yapmayı düşünüyoruz. Yani burada işte dolaplar, işte ayakkabılar olsun.
Evet.
Hem buradan kapı çıkışı da yakın olduğu için direkt burada tabii tabii.
Evet, aslında mantıklı olabilir burası.
Ay, ben niye hiç kimse... Aa, hadi Yankı'nın odasına bakalım.
E anca geliyoruz anneciğim.
E şimdi geliyoruz babam sırayla işte Yankı arkadaşlar o Yankı'nın odasına bakmamızı istiyor. İşte geldik. Şimdi burası da Yankı'nın odası olacak arkadaşlar. Yankı'ya bir tane masaüstü bilgisayar sözüm var arkadaşlar. Ofistekilerden bir tanesini Yankı'ya vereceğim. Çok istiyor çünkü. Yankı'nın yatağı nasıl olacak bilmem ne. Onları zaten detaylarını sonradan artık geldiği zaman birlikte yapacağız zaten arkadaşlar.
Tabii tabii.
Birlikte dayayıp döşeyeceğiz evi yani. Benim çalışma odam ya burası ya arka taraf olacak arkadaşlar.
O zaman burası.
Burası daha...
Yankı'ya daha uzak çünkü.
Diğer tarafa da e, misafir odası, ne bileyim annem geliyor, o geliyor, bu geliyor, arkadaşın geliyor bilmem ne, orada kalacaklar. Bu arada şeyi de göstereyim arkadaşlar size. Bakın önümüzde iki tane, üç tane villa yapılıyor. Yeni ev yapılıyor. Bakın bir, iki, bir de arkasında var üç. Ama bizim herhangi bir görüş açımızı kapatmıyor. Ne bu katın ne alt katın. Zaten zemin katı da kapatmıyor çünkü kot farkımız var. Zaten şu yollar falan hep asfalt dökülecek arkadaşlar. Şimdi bu inşaatlar da bitince burası yemyeşil bir alan olacak inşallah. He, güzel değil mi? Buradan çık böyle, oh mis gibi havanı al.
Aynen, gayet güzel.
Arkadaşlar şimdi salonu hemen bilgi vereyim size salonla ilgili. Eşyalarımız geldiği gibi tabii salon boş kalacak arkadaşlar. Bir tane televizyonumuz olacak. Televizyonun köşesini bile bilmiyorum şu an.
Evet, ben de bilmiyorum.
Yani bir şurası görünüyor, televizyon köşesi düşünülen gibi geliyor.
Evet, şurası.
Prizler orada. Eşyalar geldiği gibi arkadaşlar hemen bizim bir arkadaşımız var Alican diye. E çok eski şaka videoları çektiğim, şimdilerde böyle bayağı tecrübeli bir iç mimar. Onunla konuşacağım arkadaşlar. Buraya daha kullanışlı bir şekilde nasıl bir şey yapabiliriz? Yani çünkü burada alan harcama ihtimalimiz çok yüksek öyle pata pataküte bir dekor alırsak.
Öyle yani arkadaşlar, burayı da bir iç mimarla güzel bir çizim yaptıracağız. Sonra gideceğiz mobilyacımıza vereceğiz ve mobilyacımız buraya güzel bir o çizimde olan şekliyle yapacak. <laughs> Baksana ne kadar rahat çıkıyor. Bas bakayım Yankı, fazla basma ama. <laughs> Traksi be kardeşim benim. Biraz bir süreyim ya şunu, özlemişim.
Ben daha kontrol
Evet. Korkuyorum biliyor musun? Eski kontrolüm olmadığı için.
Durmuyor yani.
Uf. Okey. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videoda böyleydi. Artık sizlere de söylediğimiz üzere arkadaşlar taşınma süreci başlıyor. Önümüzdeki hafta inşallah ama evin içinde rötuşlar hala bekliyor.
Evet.
Onların yapılmasını biraz bekliyoruz. Bakalım, konuşacağım. Ersin abi de arayacağım bu hafta.
Evet, evet.
Ee, tekrardan sonra temizlik için temizlik için hemen gelelim, temizleyelim.
Hızlansa iyi olur.
Sonrasında da arkadaşlar zaten eşyalarımızı getireceğiz.
Başlasın.
<laughs> Artık ondan sonra inşallah yazla birlikte yeni villa videoları sizlerle olacak arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanalımıza abone olup bizleri iki milyon abone yapmayı ve bir de gülmeyi unutmayın. Bye bye.
Eyvah.
Pa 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 pa.